Kitap okumaya bir buçuk yıl önce başladım ve ilk başladığım zamanlar ne kadar çok kitabın altını çizersem çizeyim hiçbir şekilde bir şeyler aklımda kalmıyordu. Ama daha sonradan araştırdım ki zaten kitabın altını çizmek herhangi bir şekilde hafızayı güçlendirmiyormuş. Bu yüzden benim sadece bu kitabın altını çizmeye değil de çok daha fazlasına, çok daha iyi bir sisteme ihtiyacım varmış. Sadece farkında değildim. Şu anda ise okuduğum kitaplardan sürekli yeni bilgiler öğreniyor. Bunları kendi hayatımda kullanıyorum ve neredeyse günden güne yeni şeyler öğreniyorum. Şimdi ise sana bu sistemi nasıl kurduğumu ve aslında nasıl bu kadar kolay ve eforsuzca işlediğini anlatacağım. İlk olarak alıyorsun bir tane kitabı, klasik olarak okuyorsun ve okuduktan sonra kitabımız burada. Öğrenmek istediğin yerlerin altını çiziyorsun. Klasik bir taktik, evet belki de aklında kalmasını sağlamıyor ancak bunu daha sonra kullanacağız. Bu kitabı alıp altını çize çize okuyorsun ve kitabı bitiriyorsun. Kitabı bitirene kadar tek yapacağın şey kitabı okumak ve önemli gördüğün yerlerin altını çizmek. Bundan sonra ilk adımımız başlıyor. Kitabını okudun, bitirdin ve şimdi ise bu kitabın en başını açıp en baştan altını çizdiğin yerleri tek tek okuyorsun. Ve belki de o anın gazına gelip altını çizdiğin yerler olacak. Şu anda baktığın zaman diyeceksin ki buna çok da gerek yokmuş. Onlara atlayacaksın. Ancak bazı yerler olacak ve diyeceksin ki evet, benim buraları daha sonra hatırlamam lazım. Bu belki bir bilgi olabilir. Şu anda kullanacağın, gelecekte kullanacağın ya da bu sadece bir genel kültürdür. Kullanmazsın ama aklımın bir köşesinde bulunsun dersin. Sadece hoşuna gitmiştir. Bunların hepsini alıp bir tane deftere yazıyorsun. Benim burada bir tane ajandam var ve bu ajandayı tamamen bu tarz işler için, yani kitap özetleri için kullanıyorum. Ne zaman bir tane kitabı alıp sıfırdan bitirsem oturup buraya özetini çıkartıyorum. Mesela buraya Dağınık Zihin kitabının özetini çıkarmışım. Altını çizdiğim bazı yerler var ve alıp oranın notlarını yazmışım. Bu kadar devam ediyor ve burada da diğer kitap başlıyor. Onun da notlarını alıp buradan çıkarmaya başlamıştım. Şimdi buraya kadar iyi güzel. Altını çizdin, başka bir deftere aktardın, tamam. Ama muhtemelen yine unutacaksın bu bilgileri. Burada yapman gereken şey şu. Bu yazdığım bilgileri aklında bir şey takıldığı zaman gidip okuyacaksın. Bu zaten benim defterim. İçinde sadece önemli gördüğüm bilgiler yer alıyor. Başka hiçbir bilgi yok. Okuduğum kitaplardan daha sonra tekrardan okumaya değer gördüğüm her şey burada. Yani ben oturup da bir kitabı en baştan, en sıfırdan okumuyorum ki. Gidip de burada dandik dandik bilgiler olabilecekken buradaysa olamaz. Çünkü bunu en baştan ben yazdım. Ve şuna da dikkat et. Sen bu defteri okudun ya, buradan bazı şeyleri alacaksın, buraya yazacaksın. Ancak yazarken harfi harfine yazmayacaksın. Yani ben buradan bir tane aldım cümleyi okudum, tamam. Buradaki cümlenin aynısını buraya yazayım değil. Buradaki cümleyi, buradaki paragrafı okudun, aklında ne kalıyorsa alıp buraya yazıyorsun. Eğer sen harfi harfine yazarsan bu sefer sadece kısa süreli bir ezberden ibaret olacak bu. Ama eğer gerçekten de kalıcı hafızama geçsin diyorsan o zaman kendi cümlelerinle burada okuduğunu düşündükten sonra kendi kelimelerini yan yana koyarak Buraya yazman lazım. Dediğim gibi eğer sadece kitapta okuduğun cümlelerin aynısını birebirini yazıyorsan aklında muhtemelen pek bir şey kalmayacak. O yüzden oradakileri yazmak yerine kendi cümlelerinle kur. Hatta belki de öyle bir dilde yazarsın ki, öyle bir anlatım biçiminde yazarsın ki bir tek sen anlarsın. Ama kimin umurunda? Sonuçta günün sonunda bunları öğrenmek isteyen kişi sensin. Ben değilim. Kitabın bitti ve bu defteri aldın, doldurdun. Bundan sonra yapacağın şey ise şu. Ne zaman bir bilgiye ihtiyacın var? Açıp bunu okuyorsun. Mesela ben insanlarla sosyal ilişkilerimi güçlendirmeye çalıştığım zamanlar, o zamanlar dost kazanma sanatını okuyordum. Ve kitapta bir tane kısım vardı. Karşındaki insanların ismini öğrenme, onların isimlerine göre hitap etme şeklinde. Ben aldım, onu buraya yazdım. Ve ne zaman o kitaptan bazı dersler öğrenecek olsam aklımda direkt bu isim kısmı kaldı. Açıyordum. Baktım, tamam. Bir yeni birisiyle tanıştığın zaman ismini kullanarak hitap et. Güzel. Bunu kapattığım anda dışarı çıkıp yeni birisiyle tanışıp anında markete mi giriyorum? Aa merhaba ben Furkan, işte siz de bu ürüne mi bakmışsınız? Evet aynen. Adınız neydi bu arada? Ahmet. Güzel. Selam Ahmet, işte ne yapıyorsun, oturuyorsun şöyle böyle. İsmiyle hitap ediyordum. Yani ben aslında o anda öğrendiğim bilgiyi anında hayatımda uygulamaya koydum. Ya da atomik alışkanlıklarda şundan bahsediyordu. Eğer senin bir alışkanlığın varsa, diyelim ki kahve içmek. Diğer bir alışkanlığında kitap okumak olsun. Eğer sen kahve içtikten sonra her zaman kitap okursan, bundan sonra gidip dışarıda kahve içtiğin zaman canın yine kitap okumak isteyecek. Yani alışkanlıkları bir nevi birbirine bağlamış olacaksın. Ben o kitabı bitirdim. Buraya notumu aldım. Ondan sonra oturdum. İlk yaptığım iş, buradaki maddeyi okudum ya, alışkanlıklarını birbirine bağlarsan devamını getirmek çok daha kolay olur. Tamam. O zaman gittim bir sonraki gün programımı direkt buna göre yaptım. Son okuduğum kitaptan yeni bir bilgi öğrenmiştim ve bunu direkt olarak kullanmam gerekiyordu. Çünkü eğer ben bunu kullanmazsam unutacağım. Şöyle söyleyeyim. Senin beynin sonuçta sınırsız bir depo değil. Senin bazı bilgileri önemli olarak sınıflandırman ve bazı bilgileri de önemsiz olarak sınıflandırman lazım. E bu yüzden beynin enerji tasarrufu için, aslında depolamadan tasarruf etmek için senin kullanmadığın bilgileri zamanla siliyor. Ve önemli gördüğün cümleleri alıp başka bir yere geçirip kendi cümlelerinle üzerine düşünüp geçirip bundan sonra buradaki bilgileri zaman zaman tekrarlayarak, zaman zaman okuyarak hayatına entegre etmen aslında bu bilgileri kalıcı kılar. Ve senin gerçekten de on tane adımdan oluşan, gideyim bilgisayarıma not alayım, oradan gideyim şuraya yazayım, gideyim duvarıma yazayım yapmana gerek yok. Ha belki çok önemli bulduğun bazı cümleler vardır, bazı bilgiler vardır. Duvarına not al. Her zaman gözünün önünde bulunsun. Ama gidip de iki tane kitap okudum, oradaki tüm maddeleri gideyim duvarıma yazayım demezsin. O zaman yapacağın tek şey bir tane defterini yüzde yüz olarak buna ayırmak. Bak ben daha önce bu öğrenme işini çok daha uzun tutuyordum. Bilgisayara gidiyordum, not alıyordum. Orada önemli gördüğüm şeyleri tekrardan alıp deftere yazıyordum. Ondan sonra gidip de hadi okuyayım da bakayım yapıyordum. Ama bu sürdürülebilir değildi. Ben gideceğim bir kitabı okuyacağım. Tüm maddeleri bilgisayara yazacağım. Ondan sonra oradakileri alıp bir de deftere yazacağım. E ben haftada diyelim bir tane iki tane kitap bitiriyorum. Bu kaç hafta boyunca devam edecek ki? Benim bir tane okuduğum kitaptan haftada bir tane kitap bitsin. Buraya yazacağım sayfa sayısı iki üç maksimum.
Bu yüzden gidip de ben buna üşenmem. Zaten haftada bir iki üç sayfa yazı yazacağım. Fazla değil. Ama gidip de ben buradaki her şeyi bilgisayara yazacağım. Sonra oradan tekrardan deftere yazacağım. Birçok insan için çok da mantıklı bir süreç olmuyor. Benim için de değildi. O yüzden dediğim gibi senin böyle on tane adımlı, hadi bunu öğreneyim, hadi şunu yapayım şeylerine ihtiyacın yok. Tek yapman gereken şey bir kitabı okuduktan sonra oradaki önemli bilgileri oradan sıyırıp, alıp, başka bir yere aktarıp, oradan da zaman zaman tekrar okuyup hayatına entegre etmek. Bu kadar. Ben sırf bu şekilde kendi kendime küçük bir kütüphane oluşturabiliyorum. Yani benim evet bazı kitaplarım var. Bazılarını P D F'te okuyorum. Bazılarını bildiğin elimde böyle baskılı bir şekilde okuyorum. Ama ben her zaman bu kitaplara erişemeyebilirim. Bazen kaybederim, bazen bir şey olur. Ama benim tek defterim, not aldığım bir tane defter belki içinde yüz tane farklı kitabı barındırıyor. Çünkü ben o kitapları almışım, okumuşum, iş yerindeki gereksiz ya da işime yaramayacak yerleri bırakmışım ve önemli kısımları gidip tek bir defterde toplamışım. Bildiğin bilgi bankası. Eğer okuduğum kitaplar bir işe yarasın, okuduktan sonra gideyim içindeki tüm bilgileri unutmayayım diyorsan yapman gereken şeyler sadece bu kadar basit. Oradaki bilgileri özümse ve hayatına entegre et. Eğer bu videoda anlattıklarım sana herhangi bir şekilde faydalı geldiyse açıklama kısmında da WhatsApp kanalım var. Bu kanalda da günlük olarak düşüncelerimi paylaşıyorum. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Daha sonra görüşmek üzere.